Herkese selam, Tapusu'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Georgia'nın Cumming şehrindeki bir milyon dolara sahip olabileceğiniz lüks bir single family house'a bakıyoruz. Sağ tarafında flex room dediğimiz ofis odası veya misafir ağırlayabileceğiniz bir oda bulunmakta. Kalabalık misafirlere servis edebileceğiniz bir yemek masası bulunmakta. Sağ tarafa baktığımızda çok geniş, çok ferah bir oturma odası ve mini golfe bakan bir manzarası vardır. Mutfağa girdiğimizde ise çok lüks dolaplar ve çok güzel renkli dolaplar görebiliyoruz. Backyard'a geçelim isterseniz. Sol tarafta arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz oturma takımı bulunuyor. Sevgilinizle, isterse arkadaşınızla beraber ateş yakıp manzaralar eşliğinde muhabbet edebileceğiniz bir alan bulunmakta. Mini golf sahası. Bu mini golf sahasını tabii ki herkes sever. Niye kimse sevmesin? Ferah, lüks, eğlence. Sağ tarafımızda ise e, mangal yapıp arkadaşlarınızla yemek yiyebileceğiniz bir mekan bulunmakta. bir milyon dolara sahip olabileceğiniz Montebello'nun ikinci katında sol tarafımızda üç ayrı çocuk odası bulunmakta. Bu çocuk odalarının kendine ait banyosu, kendine ait tuvaleti bulunuyor. Ebeveyn odası. Ebeveyn odasının en büyük özelliği kendine ait bir oturma köşesi olmasıdır. Burada king size bediniz bulunmakta. Üstünden şüphe etmeyeceğiniz mükemmel bir banyo görüyoruz. Solumda freestanding bathtub, kişiye ait iki lavabo, ebeveynlerin ortak kullanabileceği bir banyo, ebeveynlerin kesinlikle ihtiyacı olduğu giyim odası. Amerika'nın Georgia eyaletindeki bir milyon dolara alıp yaşayabileceğiniz evi gördük. Daha fazlası için profildeki linkten bize ulaşabilirsiniz.